Rasim Özdenören abimizle ilgili tezkiye konusunda zaten Diyanet İşleri Başkanım gereğini yaptı. Bizler gerek köşe yazılarıyla gerek tüm eserleriyle yakın dostluğumuzla gerçekten Rasim abimiz az önce hocamın da ifade ettiği gibi 7 güzel adamın sonuncusuydu. Şimdi hep birlikte Rasim abimizi Hakk'a uğurluyoruz. Rabbim bizleri sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında haşru cem eylesin. Ve tüm ailesi, tüm onun izleyenleri, okurları hep birlikte tezkiyemizi yaptığımız gibi inşallah Rasim abimizin ebedi alemde birlikte olmak, onun eserleriyle onu yaşamak bizler için çok daha farklı olacak. Bizlere ayrı bir güç katacaktır. Buna inanıyoruz. Çok çok farklı bir insan. Adeta medeniyetimizin inşasında ayrı bir konumu, ayrı bir yeri olan insan. Böyle bir abimizi, böyle bir büyüğümüzü bugün hep birlikte maşallah Hakk'a uğurluyoruz. Sizlerin buradaki tezkiyesi zaten onun için her şeyi ifade ediyor. Çok fazla söze hacet yok ve Halid İbni Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerine komşu böyle bir mekanda da inşallah kendisiyle çok daha fazla bir arada olacağız. Rabbim yar yardımcımız olsun. Hep birlikte ruhi için birer Fatiha okuyalım. El Fatiha.
Muhterem Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Muhterem Hazirun, cenazemizi araca alıyoruz. Cemaatimiz B kapısı Eyüp Sultan Hazretleri Haziresi'nin içerisinden geçerek, yürüyerek geçecekler. Cenaze aracına cenazeyi alarak cenaze arabasıyla götüreceğiz.